Ya beni tuzağa düşüren o alçak yakalanmış.
Yakalanmamış mıydı zaten Selin?
Tolga.
Nasıl yani?
Fotoğraflarımı çeken çocuk.
Ne? Nasıl?
Saffet Babaoğlu. Sanırım depremden önce Yalova'da imar konusunda yetkili bir görevdeymiş.
Öyle mi?
Tibet. Sana her zaman destek olmaya hazırım. Tüm kalbimle. Ama kalbimin içindekini de kabul etmen gerekecek. Çünkü ne yaptıysam onu söküp atamadım. Olmadı, yapamadım.
Sus Pınar. Sakın devam etme. Duymak istemiyorum gerisini.
Radyoyu açar mısın?
CD çalayım isterseniz.
Senin arabesklerindense kalsın. Aa!
Beğenmediyseniz kapatayım.
Aa hayır ya, dur kalsın. Ne güzel çalıyor. Sen sevmezdin bunları. Nereden çıktı böyle?
Patron sever diye aldım. İş icabı.
Aferin aferin.
Biriyle ilgili küçük bir istihbarata ihtiyacım var.
Adı Saffet Babaoğlu.
Bak Tolgacığım, susup oturursan en fazla bir yıl yersin. İçeride de sana çiçek gibi bakarım. Yok ötmeden duramam diyorsan o hapishaneye girişin olur ama çıkışın olmaz.
Keşke ben de sizle çalabilseydim.
Neden çalmıyorsun?
Pınar yanlış anlama. Bizim grubumuz bu haliyle naif ve sıradan. Yani senin babanın milletvekili oluşu bunun önüne geçebilir.
Ne ilgisi var İlke? Pınar yetenekli bir müzisyen.
Tamam, ben anladım. Hiç gerek yok. Kimsenin keyfini kaçırmayalım, değil mi?
Cüneyt Bey cin olmadan adam çarpacak ya, ben de inandım.
Kalbimi kırıyorsun kaptan. Ben o işi bağladım diyorum.
Ya bırak Allah aşkına Cüneyt ya. Hala keriz yerine koymaya çalışıyorsun beni.
Tibet Bey, Çinli iş adamları geldi.
Oh, Mr. Cüneyt. Teşekkür, çok teşekkür.
Lafı mı olur ya? Türkçeyi de sökmüşsünüz bu arada.
Evet.
Efendim, imza için gelmişler.
Buyursunlar.
Dostluğun hesabı olmaz. Ama öyle ben artık ortak değilim deyip de çekip gidemezsin.
Ne yapacaksın lan? Engel mi olacaksın bana?
Ya bastır parayı al hissemi ya da al paranı ver hisseni.
Peki Necati amcanın bunlarla ne ilgisi var?
Necati Bey bu yıkılan binaların müteahhiti. Rüşvet olayı ortaya çıkınca Saffet işten atılmış. Ama bu tanıdığımın söylediğine göre Necati Bey olayı hasır altı etmeyi başarmış.
Yoksa Genco bu saldırı... Aman Allah'ım, her şey birleşiyor.
İstersen bana gidelim, bir şeyler yeriz. Genco! Düşecek Genco!
Duyacaklarını hazmetmek kolay değil. Ya ben hala kendime gelemedim.
Kiminle ilgili?
Herkesi ilgilendiriyor. Herkesi de üzecek.
Tamam. Sakin olacaksın. Ani hareket yapma, tamam mı? Tamam. Genco çabuk.
Genco! Genco dikkat et!
Gücüm tükeniyor Genco.
Genco'nun ailesinin öldüğü binanın zemini imara elverişsizmiş. Baban rüşvet karşılığı imar izni almış. Rüşvet verip imar izni almasaymış. O arsaya o binaları yapmasaymış. Genco'nun ailesi hala hayatta olacakmış.
İmdat, düşüyorum ben.
Hadi
Yakala.
Genco abi. Süpermen'di. Şimdi örümcek adam oldu Genco. Ay düşme sakın.
Takatim kalmadı Genco.
Abi dayan.
Aman evladım. Dayan Genco.
Aman Genco. Abi dayan.
Sıkı tutun Ejder, dikkat et. Beni bırak, beni bırak, beni.
Hadi Genco abi. Hadi gayret abi.
Helal be kanka, aslanım benim, hadi.
Ay biri itfaiye çağırsın.
Genco abi dayan abi.
Ben bakamayacağım.
Sibel koş git evden battaniye getir hadi.
Tamam. İsmet koş yatak döşek getir çabuk.
Genco dayan.
Branda lazım.
Osman abi senin kamyonun brandasını getirsene abi.
Dayan Genco dayan, ne olur dayan.
Sık dişini Ejder.
Pınar. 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 Pınar ne olur öyle bakma bana. Seni üzmek, yaralamak değildi niyetim.
Babam. Babam katilmiş.
Üşüyorsun.
Bir katilin kızıymışım ben.
Pınar, lütfen yapma. Böyle olacağını bilseydim söylemezdim.
Bir katil. Babam.
Gel, durma böyle. Titriyorsun. Hadi.
Çabuk abi çabuk.
Getir abi, getir getir.
Hadi abi aç aç aç.
Açalım şöyle.
Hadi abi.
Sen geç şöyle.
Çabuk.
Geç.
İyi asılın millet.
Çabuk.
Yerdik brandayı. Ejder.
Allah ben nasıl geldim buraya ya?
Gayret çocuklar.
İyi tutun.
Sakin. Oğlum nereye gidiyorsun?
Sakın aşağı bakma.
Tarkan abi gelsene. Yardım etsene sen de.
Dayan Genco.
Etmem. Genco dikkat et. Ne ölüme ne dirime dedi bana. Can yoldaşım. Aman bırakma Ejder. Sıkı tut. Şimdi görsün ne hali varsa.
Abi yapma.
Ejder. Bana tutunarak geç hadi. Hadi.
Sakin gel lan buraya.
Tut sen yürü. Koş yürü.
Sıkı tutun.
Gelin.
Ya annem?
O öğrendiğinde ne olacak Tibet? O bu gerçeği biliyor olamaz. Peki ikizler? Onlar duyduğunda ne hissederler kim bilir, nasıl sarsılırlar?
Pınar.